Mahkeme heyeti tarafından incelemesi büyük bir gizlilikle sürdürülen iddianamede Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu hakkında suç örgütü lideri olduğu ve örgütü yönettiği iddiasıyla otuz ayrı suçlamadan dört yüz yıla kadar hapis cezasının istendiği konuşuluyor.
Değerli arkadaşlar, yol vermem. Gel. E, e, biraz önce
İddianamede Kocaoğlu'nun görevden aldığı Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreteri Ersu Hızır ve halen tutuklu bulunan Genel Sekreter Pervin Şenel Genç'in de suç örgütü yöneticileri olduğu iddia edildi.
Büyükşehir Belediyesi Karabağlar'la Kuşadası belediyelerine düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda aralarında Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreteri Ertuğrul Hızır, şu anki Genel Sekreter Pervin Şenel Genç'in de bulunduğu kırk kişi gözaltına alınmıştı.
Dosyada iki ve üç numaralı şüpheliler olarak isimlerinin geçtiği ileri sürülen iki zanlıdan Genç için iki yüz elli, Hızır için de yüz yıla kadar hapis cezası istendiği, imzalarının bulunduğu on beşten fazla eylemden sorumlu tutuldukları öne sürüldü.
İhale fesat karıştırma, kamu ihale kanununa muhalefet ve edilmiş infazına.
Örgüt üyeliğiyle suçlanan zanlılar içinse bir yıldan yüz yıla kadar değişen miktarlarda hapis cezası istendiği öne sürüldü. Geçtiğimiz cuma günü sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulan iddianamenin mahkeme başkanı ve üyelerin incelemesinin ardından on beş günlük süre içinde kabul edilip edilmeyeceğine karar verilecek. İddianame kabul edilirse Aziz Kocaoğlu, Pervin Şenel Genç ve Ersu Hızır hakkında örgüt kurma ve yönetme, diğer şüpheliler için de örgüt üyeliği, örgüt adına eylemlerde bulunmak gibi suçlardan dava açılmış olacak.
bütün arkadaşlarımız bugün e, sorguya çıkan, e, yargıya çıkan bütün arkadaşlarımız.